Herkese merhaba arkadaşlar. Soru cevap şeklinde bir video hazırlamak istedik. Leke kremi ile ilgili. Sizler çok merak ettiniz. Nasıl oldu, süreç nasıl işledi, gerçekten işe yarıyor mu gibi çok sorular aldık. Buna istinaden e, biz size video hazırlamak istedik. Onur da tıraşa geldi. O esnada da e, sordum nasıl geçti, sonra tekrarladı mı gibi. Onları cevapladık. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Tekrarlama oldu mu? Şu an ben göremiyorum bir şey ama hani.
Tekrarlama değil de krem kullandıktan sonra yüzü korumaya devam ettiğin zaman herhangi bir sonuç olmuyor.
Aha.
Yani kremi kullanıp korumayı bırakırsan tekrardan tekrarlama olasılığı var tabii ki.
Aynen. Ee, yani korumazsak yüzü tekrarlayabiliyor. Ee, peki ne kadar kullandın bunu?
Maksimum bir ay.
Maksimum bir ay.
Yani
Yani bir ayda etkisini gösterdi.
etkisini bir ay bile, yani birkaç haftada etkisini zaten gö- göstermeye başlamıştı.
Şimdi şöyle, şunu çok merak ediyorlar. Sivilce lekesi mi yoksa hani güneş lekesi mi, lazer lekesi mi? Hangisinde yani?
Yani şöyle yüzde oluşan hem güneş hem lazer lekesini etkiliyor. Bir nevi yani.
Hmm.
Benim o sorunum vardı çünkü ben onun üzerinden gidiyorum.
Yani sen lazer yaptırmıştın.
Lazer maalesef.
Aynen. En çok sorunu oydu. Bir de güneş yanıydı.
Lazerden sonra güneş yanığı oluştu.
Sivilce çok yoktu zaten senin yüzünde.
Sivilce çok yoktu.
Tamam. Genelde lazer ve güneş yanı ağırlıklıydı.
Tabii ki.
Ve şu an e, bu aynen.
Şu an yok. Ya ben çok fazla devam etmedim.
Şu an aynen.
Yani devam da edebilirdim ama e, gerek duymadım.
E, evet, e, zaten yakından da gösteriyoruz. Yani hiçbir şekilde aşırı derecede bir belirginlik yok ama hafif, çok hafif bir şey var. O da sen önemsemediğin için yarım bıraktın.
Ben çok önemsemedim için ya.
Yani tamamını bitirmedin.
Tamam, bitirmedim. Yarım bitirdim zaten. Yarısı da hala duruyor krem.
Ha, paketin yarısı daha duruyor. Yarısında bu sonuç aldım.
Duruyor.
Tamamını kullansan belki tamamen daha iyi olacaktı.
Tamamen gidebilirdi. Ben çok gerek duymadım.
Ha,
Yeterli gördüm yani.
anladım.
Sonrasında zaten koruyucuyla her güneşe çıkmadan önce muhakkak yüze korumak.
Senin tavsiyen şu mu? Cildini koru diyorsun. Hani arkadaşlara cildi koruyalım diyorsun.
Sonrasında koru. Yani
Ama güneşe çok maruz kalacaksak güneş kremi mi kullanalım diyorsun.
kesinlikle.
Hmm.
Kesin.
Sen onu yapıyorsun.
Ben güne başlarken zaten güneş kremi muhakkak sürüyorum.
Ha, bu kremi artık kullanmıyorsun ama.
Sa- Yok, kullanmıyorum artık.
Anladım. Sen ne önerirsin bunu? Yani nasıl kullandın? Onları hani nasıl kullansınlar?
Ben kullanmayı sadece akşam genelde yatarken. Çünkü yüzde herhangi bir şekilde oynama falan yapmıyorsun. Gün içerisinde yüzünü yıkayabilirsin ya da başka bir şeyler yapabilirsin. Akşam yatarken artık sürdüğün zaman sabaha kadar bunun etkisi kalıyor. Sonrasında güne öyle başlayabilirsin. Yani akşam yatarken yeterli.
Yani ben şu an bakıyorum zaten. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Ben tonikle sileceğim arkadaşlar yüzü. Ee, siz de görün. Hani kimisi şok var. Efekt, efekt, ha.
Efekt zaten yüz öyle miydi?
Efekt, aynen. Efekt var diyor. Ee, biz de ona istinaden şimdi ben bir tonik süreceğim şöyle. Görün diye. Arkadaşlar e, toniği sürdüm pamuğa. Cilde uygulayacağım. Siz de görün. Efekt mi var ya da fondöten sürdünüz, kapattınız diyorlar. Bu yüz temizleme toniği arkadaşlar. Ciltteki e, yağları, kirleri, fondöteni ne varsa temizliyor. Şöyle göstereyim. Hani öyle görün, yakından da gözüküyordur zaten. Şöyle fondöten falan vesaire hiçbir şey yok.
Bu tarafı da bu şekilde siliyorum. Arkadaşlar ciltte ne fondöten ne de kamerada efekt var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ciltte hiçbir şekilde, şöyle ben de elimle kurulayım, sileyim. Nasıl rahatladı biraz değil mi?
Evet, seviyorum ben bunu.
<laughs> Çok iyi.
Ben kendim de yapıyorum aslında.
Aynen.
Güzel oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cilt bu şekilde, e, leke tamamen yüzde yüz yok olmadı ama yüzde seksen, yüzde doksan geçti.
Tabii ki.
E, buna da razıyım diyen çok kişi var.
Yani tabii canım.
Aynen, çünkü fotoğrafta da gördüğünüz gibi, şurada fotoğrafta gördüğünüz şekilde, e, bayağı bir leke var. O lekelerin hiçbirinden eser kalmadı.
Aynen öyle.
E, Onur e, bundan kurtuldu. Sizler de e, gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz, kurtulabilirsiniz.
Evet.
E, tavsiye ediyor musun kanka?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de yani aslında çok uygun oluyor. Diğer türlü estetisyene git, işte yüzünde tüp patlamış gibi iki gün dolaş öyle.
Değil mi? Heh, bir de o bölüm var. Aynen.
Yani ve ciddi miktar istiyorlar onlara da. Bir şekilde çöz.
Evet. Kristal peeling diyorlar galiba ona, değil mi?
Evet, yani yaptırmak istemedim tekrardan.
Aynen. Ee, bir de şey oluyor değil mi?
Çok sıkıntı.
Böyle sanki yanmış gibi yüz falan. O öyle gezmen gerekiyor.
Tabii yani iki üç gün boyunca böyle yüzünde tüp patlamış gibi kıpkırmızısın, deri değiştiriyorsun.
Ha, o, o şekilde gezmen gerekiyor.
Yani çok hoş değil ya. Evet evet.
Ama bunda peki yan etkisi falan oldu mu?
Ya, ya gezmeyeceksin, evde kapanacaksın abi.
Hani,
Bunda öyle bir şey yok. Hiçbir şey yaşamıyorsun.
değil mi?
Cilt otomatik kendi yaşıyor.
Direkt normal nemlendirici krem gibi değil mi?
Farkında değilsin.
Yani ha, değil mi?
Farkında değilsin. Aa geçmiş diyorsun. Yüzün düzelmiş diyorsun. Sen bile fark ediyorsun.
Kaçıncı günde hissettin onu mesela?
Ben bir hafta içerisinde böyle dedim yüzümde bir değişim hissettim.
Değişiklik. Tonu, tonu çok iyi yakaladı.
Hatta böyle ben onu fark etmemişim. Geldiğimde sen dedin yüzün değişmiş.
Aynen. Ben zaten şok geçirdim. Hani onu, bunu hani çünkü bir önce fotoğrafını çekelim dedik.
Aa değişmiş mi diyorum, öyle miydi falan.
Bakalım nasıl hani süreç sonucunu sonrasını çekelim falan.
Evet.
Ben daha fotoğrafı hani gözümde canlandırıp yüzünü gördüm, şok geçirdim. Yani sizler de bir hafta on gün içinde etkisini gösteriyor diyor. Bu şekilde cildinizi temizleyebilirsiniz. Kremimizi Onur tavsiye ediyor size de. Sizler de kullanabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadar. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Ee, Onur cevaplayacak oradan.
Cevaplarız.
Aynen alt tarafta cevaplayacak. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, sağlıklı günler dileriz.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar. <laughs> Ay orada ay akşamsa <laughs> izlediklerinde.
Evet.
<laughs>